Hadi gidelim timsahlara.
Uyuyorlar bakın. Gözünü açtı şu anda.
Yavrusu var mı? Bakın burada yavru timsah var. Şimdi size domuzları göstereceğim. Gelin bakın. Arkadaşlar tavşanlara bakalım hadi. Tavşanlar. Gözlerine bakın arkadaşlar.
Hangi renk gözleri?
Kırmızı.
Evet. Hadi biz gidiyoruz küçük tavşanlar, tatlı tavşanlar. Çok güzelsin.
Bak. Gri beyaz.
Evet.
Gri beyaz.
Evet, oradaki de bir şeyler yiyor. Bakalım, yakınlaştıralım.
Yaprak. Yaprak.
Yaprak mı yiyor?
Hı hı.
Minik tavşanın yemek saati.
Yaprak yiyorlar bazenleri. Dur yakınlaştıracağım.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız efendim?
Annem
Zebralar. Evet.
hapsetmişler, yazık.
Evet, maalesef. Burada öyle oluyor. Lamalara gidip bakalım.
Şimdi
Lamaların nasıl bir şey olduğunu tahmin edebiliyor musun?
hayır.
Lamalar tükürüyor, biliyor musun? <laughs> Yüzüne böyle pat diye tükürür.
Yok. <laughs>
Aa, geliyor.
Arkadaşlar aslanlara gidiyoruz. Ay inşallah.
Korkuyor musun?
İnşallah beni yemez.
Hayır, onlar zaten çok böyle korunaklı yerdeler. Biraz onlar aşağıdalar, biz onlara yukarıdan bakacağız.
Biliyorum. Evet.
Ve bence uyuyorlardır.
Bence uyumuyor.
Bir bakalım.
Bak şu zaten neden biz aslanlara gidiyoruz? Zaten Volkan aslan. Söylemeyin sakın. <laughs> İzlerse ben yandım.
Aslanımız şu anda şekerleme yapıyor. Bir de burada var bir tane. Şöyle çekelim.
Aslanlar hep hiç hareket etmiyorlar.
Evet, uyuyorlar şu an.
Bunun adı ne?
At.
Midilli. Çok güzelsin. Evet, saçları çok güzel.
Keşke benim de saçım böyle olsa. Ya. Elimi ısırdı. Elimi ısırdı. Ya! Şuradan gelene bak. Gel yapıyorsun? Anne sevmiyorum ya.
Ne yapıyorlar? Bak.
Allah.
Burası da kaplumbağa cenneti.
Cennet.
Evet. Bak çok yavaş hareket ediyorlar.
Anne ısırmaz değil mi?
Hayır, ısırmazlar.
Anne bir şey söyleyeceğim ama havuzdayken birazcık hızlanıyorlar değil mi?
Evet.
Bak.
Bak gözünü nasıl çıkarmış burnunu. Gördün mü onu?
Evet. Orada.
Bak atlayacak.
Neden?
Girmek ister misin yanlarına? Bak bu bebek mesela bak.
Evet orada. Annesini öpüyor.
Evet. Aa, çok tatlısınız. Bak bunlar yine domuzu.
Arkadaşlar gelin şimdi yılana bakalım. Bak.
Ne o?
Dokunabilir miyim?
Tabii ki hayatım. Ne demek? Ne demek bebeğim? Buyur. Dokun bebeğim. Şimdi şöyle boynumuza alalım.
Şu an bu yatıyor mu?
Sevebilirim. Soğuk mu?
Nasıl hissediyorsun kızım?
Güneş ışığından kaldıkları için soğukluğu gidi bayağı.
Güzel.
Korkmuyorsun artık değil mi?
Çok tatlı değil mi? Buna da dokunabilirsin. İstiyorsan.
Anne.
Hadi gel.
Bu yumuşak, evet.
Bunlar piton yılanları.
Ay içine giriyor.
Hiç korkma. Hiç içine girmiyor, içine girmiyor, içine girmiyor. O geziniyor. Böyle yaptı o. Buradan aşağı indi. Şöyle aşağı doğru indi. İçine girmedi. Ben ne yapıyorum biliyor musun? Buradan kaçıyorum. İçimde geziniyor, geziniyor. Buradan çıkıyor.
Hiçbir şey yapmıyorlar yani.
Hiçbir şey yapmıyor. Bak. Dilini yüzüme değdi, görüyor musun? Zarar vermiyor yani. Tamam mı tatlış? Hadi bak.
Arkadaşlar yılanı tamamen elime aldım. Ama anneannem birazcık korkuyor yılandan. Anneannem.
Evet, sen de korkuyordun ama.
Evet.
Hatırlıyor musun? Ağlamıştın.
Evet ama korkumu yendim.
Onu ekleyeceğim buraya.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bebekken tiyatroya gitmişti şöyle.
Evet.
Buraya koymuşlardı.
Evet. Gösteri sirke gitmiştik. Sen benim ceketimi neden giydin?
Evet çok güzel. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.